Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün bir tane bina inşaatı yapacağız. Önce videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açıp ve son videomuza like atmayı unutmayın. Kartlardan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Last Day on Earth oynuyoruz. Last Day on Earth'te şimdi polis istasyonu. Dur şu sesi kapatayım, öyle başlayalım. Şimdi polis istasyonundaki kutuları açacağız. 3 tane 4 tane mavi getirdim. Böyle mavileri atalım. İnşallah bende olmayan güçlendirmeler gelir. Pompalı müthiş. O Silencer geldi. Bir tane de miniye buna Uzi'ye geldi. Şöyle AK'ye çok güzel geldi. Şarjör. Bir tane de Scar'a geldi. O da aynı. Buradan alalım. Şunları alalım. Dur bakayım. Bayağı oldu. Şunu at, şunu ver. Şimdi kaç tane? 4 tane zırhımız oldu. Yanımızda var mıydı ki? Birazdan raid'e geçeceğiz. Raid videosunu da izlemeyi unutmayın. Şimdi şunları atalım buraya, hiç şey yapmayalım. Şunları attık. Seni de atalım. Şimdi raid videosuna dur, şu connect gitsin. Şimdi raid videosuna geçelim. Hi guys bro. Sizinle bugün Last Day on Earth'teyiz. Şimdi Last Day on Earth'te bir sürü kutu açacağız. Polis istasyonuna geldik. Buradaki kutuların hepsini açacağız ve silahlarımızı toplayacağız. Şimdi 4 tane yeşil kart attık. Bundan önce tabii siz mavi kartları izleyeceksiniz. Mavi kartları açacağız. Bir tane M4, bir tane de Machete geldi. Machete diyorum. Neydi lan? Katana geldi. Şimdi AK geliştirme geldi fakat bende var. Bir tane pompalı, bir tane de sopa var. Beyzbol sopası. Lan ver artık şu silahları ya. Şunları toplayacağım. Buna maalesef açtık bir tane. Maalesef diyorum yani. Bir tane de M4 geldi. Müthiş oldu. Şunu şöyle alalım. Şunu ver, şunu ver. Şimdi bırakacağım silahlar var mı diye bakalım. Şunu ver. Şuradan machete alalım. Şimdi burasını temizleyeceğiz. Burasının lootuna da bir bakalım nasılmış diye. Şuradan metal pipeye geçtim. Metal pipe.
Şimdi şuradan şunu aldım. Şuradan şey almamışım lan. Kapakları alayım. Maalesef üstüm koktu. Senden ne çıkar seni almayacağım. Lütfen buradaki kutu skill burglar 3 gerektiren kutu olsun. Evet gördüm. Kankam canın çapak mı bak? 6 can 18 can seni keseceğim ben. Bay bay kankam. Kendine iyi bak kanka. Buradan da lütfen bir güzel şey gelsin. Silah gelsin. Bomba kesin gelecek. Evet, bombayla bot geldi. Botu sonra alırız. Buradaki sandıktan ne çıkacak onu merak ediyorum. Ayakkabı çıktı. Şöyle canımızı fullleyelim. Burasını da temizleyeceğiz. Buraya kadar izleyen varsa yorumlara Noob Serdar yazsın. Ben de anlayayım kimler izliyor kimler izlemiyor diye. Noob Serdar yazın. Şunu ver. Acıktık bu arada. Lan sen de ne yapıyorsun sen ya? Çomur sen mi büyüksün ben mi? Tabii ki de ben daha büyüküm. Şunu da açalım. Birazdan silah lazım olacak bize. Şunu ver. Şuradan şöyle açalım. Gel bakayım. Ben zombi officer'mış. Seviye 1 gerektiren bir kutuyu açtık. Büyük, büyük ihtimalle buradan bir silah falan çıkmayacak. Çıkarsa yani direkt gelin beni burada şey yapın yani. Anladınız siz. Şurada onu sildim. Şöyle gelelim, şunu ver. Şimdi buradan silah verirsen var ya müthiş olur. Tabii ki de vermedin. Aferin sana, iyi bok yedin. Ne yapıyorsunuz lan Explosive? Şöyle kitimizi basacağız birazdan. Sırada zombi officer var. Bunun içinden hiçbir şey çıkmadı.
Anas. Tövbe tövbe. Şimdi açlık ve susuzluk boy gösteriyor. Seni açacağım lan. Seni açtım bakayım. Sana silah gelirse var ya. Bu videonun like gelirse hepinizin ellerinden öpeceğim. Maalesef. Öpemiyorum ellerinizden. Çabuk kanka, sen bana fazla vurmazsın ya. 6-6 vuruyorsun. Sen vursan ne olacak yani? Normalde 15-20 vuruyorsun ama yine de idare edersin kanka. Buradan silah gelirse. Yine gelmedi, yine gelmedi. Ne haber lan Brawler? Şimdi videoyu sonlandıracağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.